Hayırlı günler Leman abla. Sipariş ettiğin ince slim makinanı topladım. Ablam şöyle göstereyim, burada dökme, açık patlatılmış tütünle sarım yapacağız. Sen bana özellikle Barış kardeşim dökme tütün olsun, devamlı ondan saracağım demiştin. Ablam burada şöyle göstereyim. Şu yan tarafta hız kontrol devrem var. Bunu buradan açıyorsun. Buradaki küçük motor çalışıyor. Tütünü aşağı doğru dengeli bir şekilde düşürüyor. Şöyle tütünümüzü ilave edelim. Boros altı nokta altı abla. Onunla sarımını gerçekleştireceğim. Şöyle göstereyim Boros. Yapman gereken abla sadece buradan makaronu takıp şuradaki sarı butondan tek tek basmak. Bu da Valet abla altı nokta yedi. Şöyle göstereyim. Makaronlar hep karışık. Sesi bu kadar. Yani yan odadan ses gelmez. Gece on iki birde de apartmanda da çalıştırabilirsin. Şuraya kadar tütün azaldığı zaman gevşek sarar. Üstüne tütününü ilave edeceksin. Ağırlık çöktüğü için aşağı doğru tütün basıncı verdiği için daha güzel bir sarım elde edersin. Kesinlikle ortasında ucunda boşluk bırakmaz. Süngerine kadar dolum yapar. Zaten makinamızın bıçağı çeliktir. Şöyle göstereyim.
Şurada altı nokta beş bir tane kalmış makaron. Böyle kırışık. Dökme makaron da şöyle düzeltip takarsın. Sarımında bir problem yaşamazsın. Şöyle göstereyim. Bu sardım altı nokta beşti. Şöyle dibine kadar, süngerine kadar basımını yapar. Nasip olursa bugün kargo yapacağım. Göndereceğim abla sana. Ne kadar seri olursa elin o kadar saatte altı karton da sarabilirsin. Buradan hız kontrol devremizi kapatıyoruz. Şöyle sardığım makaronları göstereyim. İnce makinamız. Şöyle kesinlikle boşluk yoktur. Şunu şöyle dibinden açayım. Süngerine kadar basım yapar. Hayırlı olsun. Bugün kargo yapıyorum abla sana.